Hocam. Hocam. Hocam.
Buran dışarı. Buran, yeleği çıkartıp dışarı. Otur şuraya. Otur.
Çok belli etme Abdullah.
Evet, sen de kullan.
Abdullah çok belli.
Bravo.
Çok belli.
Yeleği çıkart dışarı oğlum. Yeleği çıkartıp dışarı.
Evet. Evet. Haydi.
Hadi Ayaz, affetme.
Evet.
Gol yok.
Çok belli etti.
Gol yok.
Çok belli etti. Evet, o tarafa geç.
Hadi kale. Hamza, aban. Hamza, Hamza yine.
Hareketi kes.
Golü atan şovunu yapabilir kameraya.
Golü atan kamera hareketini yapar. Bravo. Hadi bakalım beyler, kim? Geç Emre, geç Emre. Geç Emre.
Sonra topa sen mi vuracaksın?
2-2. 2-2, Eren Efe sende. Eren Efe.
Hadi bakalım.
Eren Efe vur eve. Haydi vur eve. Gol olsun.
Hadi kale. Geç sen, geç sen, geç sen.
1-1, 2-2, 2-2. Oyna. Gel Berat. Berat atar. Berat at da şaşırt
Atar ve hareketini yapar.
Golünü atar o.
Evet.
Bravo.
Yap hareketini, yap hareketini.
Bravo. Bravo.
Aydın. Aydın gel buraya Aydın.
Evet Ertuğrul. Evet.
İyisin, iyisin. Melih.
Hocam kaleciler.
Bravo.
Hayır, hayır. Hocam kaleciler. Ben vurursam böyle söylürsün.
Tamam, vur, vur, vur. Tamam, kaleciler. Hadi.
Toprak.
Bekle, bekle.
Toprak bence çözün.
Tamam, gel Barlas sen de.
Herkes inşallah atamaz ya.
Sen atacaksın mı Barlas?
Bana atarsan kazanıyoruz.
Geç Toprak.
Kazandınız mı? Evet, tamam.
Barlas.
Hadi ikinci kazanman olsun. Bana aban, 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 aban.